Şimdi tabii ki otele girdik. Girer girmez Bülent Hanım çok gergindi. <laughs> Alışverişleri yaptık, geliyoruz. Hayatım benim. Yani
Merhaba, nasılsınız?
ah.
Merhaba Bülent Hanımcığım.
Bir olay çıkacağı ve her an her şey olabileceği belliydi yani. Bir tartışma çıkacağı, bir şey olacağı. Onu ben şey yaptım, hissettim.
İnanmıyorum. Çünkü olmayan bir şey.
Hastalık mı?
Evet.
Ama sesimi de...
Ya da hasta olan insan hastaneye gider. Ama siz otelde yatıyorsunuz, duydum. Çarşaflar kirlenmiş ve siz çarşaflarla birlikte yan yana o kirli çarşaflarla yatıyormuşsunuz. Ben şaşkınlık içindeyim.
Yo, hemen değiştirdik.
Yok, çarşafların bir de resmini çekmişsiniz. Bu nasıl bir ruh yapısı? Ben şaşırıyorum, ben böyle bir şey görmedim.
Siz inanmadığınız için ben çektim ishalimi.
Ay, öyle mi?
Evet, Bülent Hanım inanmıyor hastalığıma.
Oo.
İnanma, ne olacak ki? İnansam ne olacak? Benim inanıp inanmamam. Siz bir de bu hasta halinizle ben soruşturdum aşağıda. Odanıza neler geldi, neler gitti. O halinizle beyaz peynir, kızarmış ekmek yesin.
Ben hiçbir şey yemedim ki.
Yemediniz mi?
Hayır.
Ben adisyonları size getirttireyim mi? Odaya neler geldiğine dair.
İki kez muz ve bugün
Sizin odanıza bugün sabah kaşar peynirli omlet iade etti.
ve iade edildi o.
Kim iade etti?
Evet.
Siz de siz istediniz.
Ben ettim. Ben istemedim.
Kim istedi?
Biz,
Kendi kendine mi geliyor bunlar?
evet, hayır, ben hiçbir şey istemedim. Zaten yemedim ki.
Ama sizi ben zaten o şeyde gördüm, uçakta gördüm. İki defa servis aldınız. Servisin biri gitti, biri geldi. Karidesleri yediniz.
Yemedim, karidesleri bıraktım.
İki defa tat. Ben kör müyüm hanımefendi?
Ben kör müyüm değil. Siz göremezsiniz uzaktan.
Hayır, uzaktan değil, siz orada uçta oturuyordunuz. Ben nasıl
Yanımdaki de sorun iade ettiğimi.
Hasta insan yemek yiyemez.
Sen hakikaten patates yemen lazım. Meyve suyu da. Evet, meyve suyu işte.
Hayır, odasına gelen gidenler burada.
Ya.
Adisyonlar.
Ben patates, sadece patates, haşlama.
Ay bunlardan haberim yok.
Safiyeciğim,
Siz hayal denizinde yüzüyorsunuz.
hep hayalde kalırım inşallah.
Hep hayalde kalmışsınız. O nasıl denir? Hollywood'larda bilmem ne. Siz Allah aşkınıza Hollywood'da ne yaptınız? Siz bana bir söyler misiniz önce?
Ben mi?
Ha? Film mi çektiniz?
Evet.
Ne yaptınız? Kapısından geçtiyseniz ne hala?
Yok, kapısından geçmedim ama Gürbüz Bey sizi dedi dünya tanımalı ve aldı götürdü 8 ay.
Ha? Ne oldu? Dünya tanıdı mı sizi?
Ama eşim orada rahatsızlanıp vefat edince Türkiye'ye döndüm. Bunu herkes biliyor.
Evet.
Türkiye'de rakibin yok, dünya starı olmalısın.
Nerede Türkiye'de rakibiniz yok?
Öyle dedi bana.
Siz bir Türkiye, o söyleyebilir. Yaşlı adam.
İyi ya, nesi yaşlı?
Size bir de tabii şey olduğu için, sizinle birlikte yaşadığı için tabii ki size metiyeler sunacak.
Nesi yaşlıydı? Güzelden anlardı ama.
Siz hayatınız boyunca bir Türkan Şoray olabildiniz mi? Bir Fatma Girik olabildiniz mi?
Türkan Şoray Türk sinemasında
Bir Hülya Koçyiğit olabildiniz mi?
Türkiye'nin en önemli starıyım. Belki de birinci.
Siz Türkan Hanım'dan veya diğer Kare Aslan da, Filiz Hanım falan.
Evet. Ben evet. Evet.
O işte siz hayalde yüzüyorsunuz.
Evet.
Siz zaten, bir dakika,
Ama ben her zaman şunu söylüyorum. Esmerlerde Türkan Şoray, sarışınlarda Banu Alkan.
onu siz söylüyorsunuz.
Söylüyorum.
Kendi kendinize kendiniz çalıp kendiniz oynuyorsunuz hanımefendi.
Hayır, Türk halkı oraya getirdi beni. Türk halkı getirdi.
Siz kendiniz, bu ne halk böyle şey söylemez.
Ah, bu noktaya getirdi.
Bırakın. Onu söylemez. Çünkü Türk halkı
Benim bir filmimin kopyası.
mihenk taşıdır ve çok iyi bilir ki, çok iyi bilir kimin ne olduğunu.
Bak Bülent'ciğim bir dakika. Evet. Evet.
Siz bu kare asın içerisine girmek...
O başka, onlar bizden evveldi.
Ay siz zaten 60 yaşında varsınız. Neyse.
Nerede 60 yaşında?
Kaç yaşındasınız?
Vallahi siz kendinizle karıştırıyorsunuz.
Hay bir dakika, ben...
Ben 1 Nisan 1961 doğumluyum. Herkes bilir.
61. Evet. Siz Oya Aydoğan'la beraber yarışmaya girip de...
O benden 3-4 yaş büyüktü o zaman. Hep bunu söylemişimdir.
Oya Aydoğan 59 yaşındaydı öldüğünde hanımefendi.
Oya Aydoğan yıllardır siz benden büyüksünüz diye tartışmamız olmuştur.
Siz zaten Oya Aydoğan'la savaştınız çünkü orada birinci gelemediniz diye kuyruk acınız vardı.
Savaş Ayı programında. Yo, ben birinciydim.
Ama siz 60 yaşındasınız veya 59'sunuz. Ne olursa olsun sorun o değil.
Ben 55 yaşındayım.
Siz bence siz psikopatsınız.
Ben 55 yaşındayım.
Psikopatsınız.
Ne?
Evet, siz psikopatsınız.
Siz o şey geçmişle avunan insansınız.
Peki bir şey söyleyeceğim. Psikopat da geçmişle avunanlar
Evet. Ha geçmişle. Ne veriyorsunuz şu anda siz?
her şey, her şey.
Ne? Bana bir tane verinizden bahsedin.
Milyonlarca verim var.
Ne var? Ne üretiyorsunuz?
Her şey. Filmlerim, şovgörlüğüm, şarkılarım, her şeyim.
Şarkılarınız.
Evet.
Ay bir de hadsizsiniz de siz.
Yani.
Ben size gerçeklerden bahsediyorum.
Hayır, ben size asıl gerçeklerden bahsediyorum. Siz oradan vurmaya çalışıyorsunuz dünyanın en akıllı insanını.
Evet. Siz bir şu Hollywood'lardan biraz Kapıkule'ye doğru gelin de hanımefendi.
Bollywood'a geldim, Bollywood.
Kapıkule'ye doğru gelin biraz.
Ya Banu Hanım daha Hollywood'dan çıkamadı Bülent Hanım.
Ya bir dakika, niye yani çıkmayalım?
Yani çıkamadım vallahi.
Niye çıkayım oradan Safiye?
Maşallah. Evet ya, öyle
Ayol giremedi ki çıksın. Kendi kendine hayal görüyor.
Ya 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 ya.
Çok mu akıllısınız?
Çok.
Hanımefendi en son zamanda ne filmleri yaptınız?
Ben ürettim zaten 42 tane film. Bundan sonra yapmasam ne olur? Ayrıca bir şey daha söyleyeceğim.
Hangi filmleri yaptınız?
Bugün ben mi bir nikah masası, bir Afrodit, bir ne güzel, o da bir güzellik.
Evet. Ha. Yani parmaklarınızın ucuna basa basa
O da bir güzellik.
o güzellikti. Onu zaten biz kabul ettik.
Siz derdiniz parmak ucunuzu yerim dediniz.
Ben her zaman söylerim, parmak ucuna basarak bu kadar zarif yürüyen bir kadın
Ama söyledi vallahi söyledi.
O
olamaz.
Evet.
da bir kabiliyet.
Ama yani o havuzun kenarından yürüdünüz. Ama bunlar canım o
Onu yürümek de çok zordu.
Artık yürüyor musunuz?
zerafet ister.
Hala yürüyor musunuz?
Zaten tepeden tırnağa böyle biri yok demiyor kimse, diyemez de.
Tabii.
Ama yani bir Türkan Hanım, bir o Kare As'taki Hülya Hanım, Fatma, toprakları o Fatma böyle ellerini parçalar. Yani Filiz
Evet.
Tabii Türkan Şoray.
Hanım moderndir falan filan. Yani siz sadece gösteriş.
Bülent Hanım ben 42 tane hiç öyle değildi.
Tabii siz yaz ayında kürk kullanan kadınsınız ayol.
Tabii ki ben bir salon kadını. Oh my God, ben sıcağı çok sevmem.
Tabii. İngilizce biliyorsunuz herhalde, çok iyi.
Little, just a little.
Ha, belli oluyor.
Ama Bülent'ciğim aklımla baş edemez.
Hayır nasıl edemem bir söyle.
Mümkün değil.
Nasıl aklınla başa edemem? Söylüyorum işte.
Ayrıca size saygım sonsuz biliyorsunuz.
Hayır bakın beni sevmeyin.
Çok da severim.
Sevmeniz önemli değil.
Ama beni niye yani bu kadar?
Ama yani hastayım deyip İnsanların böyle şeyiyle oynamayın. Siz hasta değilsiniz.
Oo, öyle mi?
Ayrıca hastaysanız da zayıflama ilacı aldınız. Mideniz perişan
Ay
O
oldu.
hakikaten, hakikaten öyle
hayal mi?
Yo.
diyorlar. Gerçekten mi?
Aa, şizofrenilik bir durum var böyle düşünenler için.
Hayal mi? Doğru işte.
Hakikaten öyle bir şey mi var?
Bu şeyden, air condition'dan gelen bir...
Aa, hayatımda art niyetli insanlardan çok korkmuşumdur. Günahıma giriyorsunuz. Siz inancı olan bir insansınız. Ben o zaman tuvalette 5-6 kere kustum uçakta.
Tabii ki de. Çünkü o ilaçlar insanı zehirliyor.
Havaalanında. Ben hayatımda başım ağrısa alan kadın değilim.
Niye?
Öyle bir huy bu. Benim nerede çıktı?
Çantanızdan ilaçlar çıktı.
Sadece verdiği bana bir tansiyon ilacına gittim, o kadar.
Bir de o şeyler, çikolatalar, yok bilmem neler. Ben hayatımda böyle şey görmedim.
Aslında senin bir serum yemen lazımdı. Havaalanında ona iğne yapmak istediler, yaptırmadı. Yaptırsaydı sen olmayacaktın, hasta olmayacaktın. Sen de maşallah boğazına düşkün.
Hasta insan... Bana bak, beni dinle.
Ay çok sinirlisiniz ama evet.
Beni dinle. Hasta insan hastaneye yatar. Gider, hepimiz de ziyarete gideriz. Serum takılır.
Bugün doktor geldi, bugün doktor geldi.
Doktor hiçbir şeyinizin olmadığını söyledi.
Taktım.
Ve neler üretmişsiniz? Yok zayıflama. Ben hayatımda değil zayıflama hapı, başım ağrısı alan bir kadın değilim.
Ama siz komplekslisiniz zaten.
Neden?
Tuvalete kalkarken bile üzerinize böyle bir şeyler sarıyorsunuz ki buradaki yağlarınız görünmesin diye kat kat.
İftiralar. Yok bebeğim, hiçbir yağım yok kuzum bak.
Daha ne yapacaksın ayol, şu haline bak.
Yok bebeğim yok.
Olur mu? 96 90 90 90 60 90.
90 60 90.
Ya.
Tabii.
Gerçek bir starla uğraşmayın lütfen.
Öyle mi?
Burcu, canım.
Yaz. Hakikaten yaz.
Acaba size mi yazık bana mı?
Bana ne yazık olacak? Yapmadım. Yapan sensin.
Ben hastayım.
Ay.
Ne hastasın?
Havaalanı doktoru.
Odana girilmiyormuş.
Ay. Ne bir şey mi oldu? Ne yaptın? Ay. Ay sinirlen. Nereye gidiyorsun Bülent Hanım? Dur.
Biraz uzaklaşsın, boş verin.
Bülent'ciğim nereye gidiyorsun?
Söylediği
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.